Telefonun diğer ucunda sevgili Ayla Çelik var. Hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Güzel yayınlar.
Teşekkür ederim. Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, çok mutluyum. Acayip iyi hissediyorum kendimi.
Sebebi nedir acaba diye <laughs> sormak gerekiyor.
Tabii bir yeni şarkım çıktı. Çok iyi görünüyorum. Geri dönüşler çok iyi. E, konserler başlıyor. Aşılandık. Herkes aşı olmaya başladı. Tabii ki çok mutluyum.
Değil mi? Böyle e, bir, bir dönem evet o şarkılar yapılıyordu ama akıbeti belli değildi. Hani geri dönüşleri duyamamak, evet sosyal medyadan bir şeyler geliyor, yazılıyor, çiziliyor ama orası zaten bambaşka bir dünya. Çok kale almamaya, almamakta fayda var. Çünkü e, farklı yorumlar da yapılabiliyor ama biz insanların gözünden anlayacağınız zamanları paylaşmanı bekliyorum.
Aynen.
Çünkü e, bakıyorum ben de ne zamandır diye, ne zaman tarihler belli mi?
Tarihler belli. Temmuz itibariyle başlıyoruz zaten. İlk e, programımız iki Temmuz'da Alaçatı Melanj'da başlıyor.
Hı hı.
Ve e, iki Temmuz'u takip eden bütün cuma akşamlarında Alaçatı Melanj'dayız. E, Temmuz ve Ağustos ayında yine e, Melanj'la beraber Bodrum'da cumartesi akşamları Barla Otel'deyiz, Gündoğan'da. E, onun dışında e, on, on Temmuz'da Tuzla Port'tayız. Bütün hayranlarımı bekliyorum.
Şimdi bir yandan da şuna da üzülüyorum bak, e, şu anlamda. <laughs> Çünkü bu pandemi sürecinde ne güzeldi böyle üst üste şarkılar <laughs> yapılmaya başlanmıştı. Şimdi konserler olunca bizi unutacaksınız diye <laughs> hayıflanmadan da edemiyorum.
<laughs> Hiç öyle bir şey olmayacak. Hiç öyle bir şey olmayacak. Çünkü hemen akabinde iki şarkım daha gelecek.
Hı hı. Süper, harikulade öyleyse. E, biz çok alıştık böyle Ayla Çelik'ten, evet çoğu zaman ters köşeleri olabiliyor farklı isimlere verdiği sana, e, şarkılarda ya da işte geçen yaz yapmış olduğun işte Mecbur şarkısında böyle hareketli, ondan sonra e, farklı bir Ayla Çelik vardı ama hani çizgisini bozmadığı zaman evet böyle aşk şarkıları, böyle Bağdat bizi hani vuran bir şarkıydı ya.
Hı hı.
E, ama bu kez bambaşka bir yalancılarla karşımızdasın.
Evet.
Nasıl oldu, nasıl ortaya çıktı bu şarkı?
Bu tamamen annemin isteği üstüne yazdım.
Hı hı.
Annem dedi ki hep dedi aşk şarkısı yapıyorsun dedi. Tamam dedi, yaptın, başarılı oldun. Bir tane de değişik bir şey yap böyle. Dedim anne dedim hani seviliyor insanlar, benden bekliyorlar, böyle şarkılar seviyorlar.
Hı hı.
Bu hani güçlü tarafım benim. Tamam ama dedi çok merhametlisin, çok dedi ince görüyorsun, hani bunları da dedi anlat. Bak dedi hayatımızda neler oldu, neler bitti dedi. Ne insanlar geldi geçti dedi. Ne yalanlar ne dolanlar, anlatsana bunları dedi. Onun üstüne biz de Serdar'la, annemdeydik zaten o gün. Serdar'la beraber oturduk ve bu şarkıyı yazdık. Zaten şimdi diyor ki şarkı, şarkı benim diyor, ben yazdırdım diyor.
Sözü bestesi hem sana hem de Serdar Arslan'a ait değil mi?
Sözü de müziği de Serdar'la ikimizin ortak çalışması.
Hı hı.
Yani
Aranjesini Serkan Ölçer yaptı. Mix Emre Kral'a ait.
tamam, yani yalancılardan bahsediyorsun ama böyle bir e, yine o çizgiyi, o naif çizgiyi de bozmayan bir <laughs> Ayla Çelik de var karşımızda.
Ama böyle olması doğru değil mi zaten?
Hı hı.
Yani tarzımızı, çizgimizi korumamız gerekmiyor mu?
Yani hani bazen insanın bu pandemi sürecinde de bir şeyleri çok sınandığımızı
Hafif bir sapıtabiliriz yani. <laughs> Hakkımız var, yok değil.
çok sınandık ya.
<laughs>
Çok sınandık yani bir beklerdim <laughs> çığırından çıkan Ayla Çelik ama.
Allah beteriyle sınamasın. Gerçekten öyle.
Hı hı.
Ee, bu elimizde olan bir şey değil ki. Bu bir natura meselesi, bu bir tarz meselesi, stil meselesi. Yani benim yapım böyle. Çizgimi tabii ki yeniliklere açığım, yeni soundlara, yeni durumlara. Ama e, klasik çizgimi de koruyarak.
Peki e, bahsetmişken onu da soralım. Şimdi iki tane şarkı var hazırda. E, yine böyle bir e, tarz değişikliğine de gider misin? Sound dener misin oralarda?
Bilmiyorum vallahi, bir sürpriz gelebilir. <laughs>
Bence ben o duyumları şimdi duydukça senden sanki bir şeyler varmış gibi böyle bir açık.
Bir değişik bir şey var, onu söyleyeyim. Bir tane var. <laughs>
Süpermiş o zaman. E, Bu klip bambaşka bir klip olmuş. Böyle ışıl ışıl böyle sahneyi özleyen bir Ayla Çelik var karşımızda. Sevgili Metin Arolat.
Evet, birazcık aslında benim sahnemi de göstermek istedi. Çünkü Metin dedi ki ya senin sahneni çekelim, sahneyi gösterelim.
Hı hı.
Sahnedeki sen o beğeniyor benim duruşumu. Güzel dedi, şöyle bir sahne klibi olsun. Hem bir çekmemiştim ben.
Hı hı.
Olur dedim. Kıyafetimi de aslında birazcık Metin çizdi. Şöyle bir kıyafet olsun, böyle bir kıyafet olsun. Ee, uzun zamandır ben Hande Can Yüce ile çalışıyorum, gardırop gurusu. Benim stylingimi o yapıyor. Çok uzun yıllardır. Ee, Hande'ye rica ettim. Metin dedim böyle bir şey istiyor. Hande de Mirella'yı aradı. Mirella hazır bir kostümünü benim için bozdu. E, altı mesela pantolondu o kıyafetin. Onu eteğe çevirdiler tasarımda. Ve böyle bir kıyafet çıktı.
Valla ışıl ışıl.
<laughs> Şimdi herkes kıyafeti soruyor.
Tamam bak, yakından takip eden birisi olarak evet Ayla Çelik çok güzel e, renkler kullanan bir isim. Yani kimlerle <laughs> çalıştığını az önce söyledin ama e, o renkleri, o cümbüşü, o, o vurguyu o kadar güzel yapıyorsun ki normalde işte kapak çalışmaların olsun, e, işte konser kapakları olsun, görseller olsun. Bence o üzerinde baya baya çalışılan bir şey ama bu klipte bambaşka bir hem sadelik hem o ışıltı hem o duruş vesaire çok çok güzel, çok e, seni anlatan bir şarkı ve
Çok. Özenli biriyim. Yani derli toplu olmaya özen gösteriyorum. E, saygı duyuyorum dinleyicilerime, izleyicilerime. E, ve benim yapım bu. Bunun, bunun önüne geçemiyorum, engel olamıyorum. Elimden geldiği kadar en doğru, en gerçek ve en güzel halimle görünmek istiyorum.
Biz de öyle görüyoruz zaten, ışıltılar içerisinde bir Ayla Çelik. Peki ilk konsere çıkınca neler söyleyeceksin, nasıl dertleşeceksin sahnedeyken?
Teşekkür ederim. Hiç diyorum ki herhalde ben böyle lal olacağım falan diyorum yani. Elimi kolumu nereye koyacağım falan bunları düşünüyorum. <laughs> Bu kadar zaman oldu ki. Yani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Akışına bırakacağım.
Değil mi? En güzeli çünkü mutlaka böyle o sahnenin e, ışıklar, ondan sonra gelen istekler vesaire, atmosfer muhteşem geçeceğinden eminim. E, mutlaka işte sosyal medyada da paylaşırsın. E, biz de zaman buldukça e, yayınlarda da mutlaka anonslarımızda da yer veririz. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi her zamanki gibi. Bütün alakanıza, ilginize çok teşekkür ediyorum. Şarkım sizlere emanet. Bunu unutmayın.
Tamamdır. Bizim de başımızın üstünde elbette ki yeri var. Şimdi Yalancılar ve Ayla Çelik'leyiz.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kalın.